Karabük'te başı bitkisel bir yağ kutusuna sıkışmış yavru köpek, kendisini fark eden kadın sürücü tarafından kurtarılırken, başı demir bariyerlere sıkışan karacayı ise orman muhafaza memuru kurtardı.
Vallahi kafayı kurtarabilirsek belki kurtulur. Nasıl kurtaracağız?
Gel buraya gel. Buraya gel. Dur dur dur. Korkma dur korkma dur. Araba çarpacak dur. Dur sakin ol dur. Dur yavrum dur. Dur, korkma, dur. Dur sakin ol. Evet bitiyor. Evet. Evet işte bu. Evet işte bu. Geçti. Geçti yavrum geçti. Gel sana mama vereyim ben gel. Gel. Bekle burada. Bekle burada. Dur. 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 Bekle burada. Dur. Dur. Dur yavrum. Bekle burada. Dur. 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 Yola çıkarken aldığım mamalar buna nasipmiş demek ki. Gel. Bak işte bak burada bak. Bak. Al bakalım.
Köpeği bir anda yolun ortasında sağa sola savrulurken gördüm. Ve sonrasında ben geçtim ama yine yolun ortasında kafası gözleri görmediği için sağa sola gitmeye devam ediyordu. İçim el vermedi, dönme gereği duydum. Sonrasında köpeği aldım, çektim kenara ve başındakini dikkatli bir şekilde çıkarmaya çalıştım. Sonrasında çıkardım ve çok açtı, kaburgaları resmen görünüyordu derisinin altında. Tamamen tesadüf bagajımda olan mamayı aldım ve besledim onu. Geri dönüş yolumda olsaydı kesin buraya gelmişti ama giderken olduğu için şimdi orada. Aslında bir bağ kuruldu aramızda. Ziyaretine gitmeyi düşünüyorum en kısa zamanda.
Kafayı mı sıkışmış? Öldü mü? Vallahi kafayı kurtarabilirsek belki kurtulur. Nasıl kurtaracağız? Hah, bir çıkarsana abi.
Belki kurtulur ya.
He.
Belki kurtulur.
Şey yapsak mı ki ya?
Ne?
Şey arasak mı ki?
Milli Park mı?
Milli parkları. He.
Abi canlı da. Bir milli parkları bir arayacağız da. Kalkamaz abi, kalkamaz. Kalkamaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Of, çok üzüldüm ya valla.
Sen geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok abi.
Ne yapacağız abi?
Hah, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hah, canını topladı vallahi. Dur bırak gitsin abi. Hah.
Tamam bırak.
Oo.
Tamam.
Vallahi.
Ya abi ya ölüyor ya.
Yok yok, bir şey olmaz.
Ölmez ölmez.
Ölmez.